Evet sevgili Zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Evet sevgili Zula severler, bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda bayağıdır silah karşılaştırması yapmıyorduk ve oyunun en iyi pompalı silahlarından M4 Super 90 ve UTS 15, aslında UTS 15 kalktı, yerini TRX'e bıraktı. Arasında bir kıyaslama yapacağız. Videoya geçmeden önce şöyle bir videoyu like atıp kanala abone olup Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Evet chat, geçelim silahlarımıza. TRX'e tıkladım. TRX'in artı 7 hasar daha fazla olduğunu görüyoruz burada. Ve sapması artı 32 fazla, bu kötü bir şey. Yani mermi daha fazla yayılıyor. Atış hızı eksi 46, yani M4 Super 90'ın daha iyi. Şarjör kapasitesi artı 2. M4 Super 90'dan daha fazla mermisi var. Hareket hızı eksi 5, yani daha yavaş. Doldurma süresi de artı 4. Yani daha uzun sürede dolduruyor. O zaman chat, şöyle bende biraz kasa vardı. Bu kasaları açalım. Biriktirmiştik. MVP olmuştuk rekabetçi maçlarında. Bu kasaları açalım. Sonrasında TRX'e bir de artı basalım. Nasıl bir fark olacak? Görmüş oluruz hem. Umarım basabiliriz. Kasaları açalım chat. Hadi bakalım. Okay, let's go. Vezir kasasıyla başladım. 2000 Zula parası. Yeniçeri'yi açalım. 1 1 1K. Hep 1K verecek herhalde. Neyse, Yeniçeri kasası 1K kasası olarak ismini değiştirdim. 1K kasasını açtık. 1K kasasının sonuncusunu da açtık. Tamam. Evet, Fatih kasalarını hızlı bir şekilde açıyorum. 10.000 XP, 25.000 XP, 10.000 Zula parası, 5000 XP, 50.000 XP, Destansı Kuantum, 7500 XP, 5000 XP ve XP de XP. 10.000 Zula parası. Fazla bir ZP gelmedi. Hep XP geldi. Nedense anlamadım. Gitti chat. Şöyle bir artı 2 basalım. Artı 2 oldu. Artı 3. Yandı lan. Yanıyor chat. Nazar değdi. Evet. Hep tek atıyorsun diyenlere kardeşim buradan selam olsun. Al, hep tek attık kardeşim. Umarım hoşuna gitmiştir. Yine mi yandı? Bu sefer geçti, tamam. Bir tane daha. Of, çok kötü yandı ya. Chat çok yandı ya. Şöyle bir hayır, bir evet. Artı 4 oldu. Bir evet. Of. Off da off chat. Off da off.
Oh no. Chat çok fena yandı ya. Materyal alacağım. Şans arttırıcıyı da kullanacağım. İlla yani ZP harcayalım. İlla harcayalım kardeşim. Harcayalım. Artı 5 olacak. Zaten artı 6 olma ümidimiz kalmadı. Tek atıyorsun, tek atıyorsun. Al tek attık kardeşim. Hoşuna gittiyse like at. Kaç kere yandığını gördünüz chat. Hep tek atamıyormuşuz demek ki. Şunları kullanalım. Tamam. Bir hayır, bir evet. Evet geçti tamam. Çok şükür geçti chat. Artı 5 oldu. Artı 6 olmadı. Artı 6'da artı 4 hareket hızı veriyormuş. Aga be. Şimdi bir kıyaslama yapalım chat. Chat oha. Oha ki ne oha. Artı 91. Artı 91 daha fazla hasar veriyor. Artı 91. M4 Super 90'dan. Sapma artı 32 değişmemiş. Atış hızı eksi 39. Çok az değişmiş. Hala daha yavaş. M4 Super 90'dan. Şarjör kapasitesi artı 5 artmış. Hareket hızı eksi 5. Ve doldurma süresi artı 3. Hareket hızı burada zaten artı 4 olduğu zaman hala da M4 Super 90 daha hızlı olmuş oluyor. Ama mükemmel bir hasar oranı var chat. Fena vuruşlar olabilir. İsterseniz şöyle bir test edelim. Bir ölüm maçı girelim chat. Gerçekten görüldüğü gibi o kadar hasar veriyor mu onu da görmüş oluruz. Hadi bakalım. Okay, let's go. Evet chat, oyuna geçiş yaptık. Şöyle bir alttan gidelim. Allah Allah Allah. Silah yavaş gördüğünüz gibi. Evet. 200 metreden adamı
İki kişi.
çok fena vurdum ha. Çok fena vurdum chat. Öyle de bomba atmazsın beynim. Bekle bekle bekle. Gerçekten mükemmel hasar veriyor. Of. Adamı ne yap? Gel kardeş.
İki kişi.
Chat, gerçekten çok iyi hasarı var. Yani uzak mesafe iki kere de vuruyor. Yakın mesafede zaten affetmiyor. Onu vurabilirdim aslında. Bak gördüğünüz gibi adam nalları dikti.
İki kişi.
Ama yapmayın böyle şeyler kardeşim ya.
Kasap.
Oğlum burası güzel ekmek verilmiş be. Tamam buradaki öldü. Allah. Böyle yine alttan bir geçelim.
Oğlum adam ne biçim öldü lan?
İki kişi.
Uiii chat. UTS basın. Aha. Şuradan inelim. Sakin yeğenim, sakin. Onu ben vursaydım olmaz mıydı? Ne yapıyorsun yeğenim? Kendine gel lütfen. Şöyle bir bomba atalım. Güzel. Artı 6 da hareket hızı artıyor. Bir de öyle düşünürsek. Yani artı 4 hareket hızı artıyor chat.
İki kişi.
Kardeşim illa atlayıp mı vurayım anlamadım ki ya. Oo, ne biçim öldü lan? Chat biz alttan yardırmaya devam. Devam.
Maçı kazandın.
Evet, gördüğünüz gibi gerçekten TRX'e artı 5 bastık ve güzel bir hasar veriyor. Uzak mesafede bile 2 vuruşta adam ölüyor. Ya pompalısın sen. Uzak mesafede 2 vuruşta öldürüyor. Düşünün chat. Evet, sadrazam kasasını da açtık. Evet chat. TRX'in de gücünü görmüş oldunuz. Artı 6 olsaydı daha iyi olurdu. Hatta artı 7 olsaydı daha iyi olurdu. Daha güzel bir sunum yapabilirdim. M4 Super 90'ı zaten biliyorsunuz çok hızlı. Umarım bu değişiklik hitbox sorununu da ortadan kaldırır. Bu videomuz da böyleydi. Videom hoşunuza gittiyse ve kanalım ilginizi çektiyse videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.